Arkadaşlar merhaba. Şimdi yoğun bir haftaya girdik bu hafta itibariyle. Ee, bu haftanın gündeminde neler var? Bir, asgari ücret görüşmeleri şu anda yapılıyor Çalışma Bakanlığı'nın nezdinde. Sendikalarla Çalışma Bakanlığı, işte işveren temsilcileri, e, işçilerden bu sene katılanlar var. Bununla birlikte Çalışma Bakanlığı temsilcilerinin katıldığı asgari ücret görüşmeleri var. Asgari ücretle ilgili yüzde otuz beş ile yüzde elli aralığında bir artışın olabileceği konuşulmaktadır. Ne olduğunu herhalde önümüzdeki günlerde görmüş olacağız biz. Ve bu yıl sadece bir kez asgari ücret artışının yapılacağı belirtiliyor enflasyon açısından, enflasyon değerleri açısından. Asgari ücret görüşmeleri bizi neden ilgilendiriyor? Bizi şu yüzden ilgilendiriyor. Asgari ücretle ilgili yapılan görüşmeler bütün maaşları, öğretmen maaşlarını, diğer kamuda görev alan memur maaşlarını veya diğer özel sektörde çalışan memur maaşlarını, çalışan personel maaşlarını, bunların hepsini yakinen ilgilendiriyor tabii ki de asgari ücret. Enflasyonu yakinen ilgilendiriyor. Şimdi dolayısıyla asgari ücretle ilgili yapılacak olan artışı hep birlikte göreceğiz. Tabi burada asgari ücretle ilgili artış yapılacak ama aynı oranda bakalım devlet kendi memurlarına, kendi çalışanlarına aynı artışı yapacak mı? Bunu da e, süreç içerisinde herhalde görmüş olacağız arkadaşlar. Bu haftanın gündeminde, gündemlerinden bir tanesi bu. İkinci gündem e, bütçe görüşmeleri bugün itibariyle başlıyor sevgili arkadaşlar. Ve on dört gün devam edecek bütçeyle alakalı görüşmeler. Ayrı ayrı bakanlıkların bütçeleri tekrar gündeme gelecek Meclis Genel Kurulu'nda. Milli Eğitim Bakanlığı ile ilgili bütçe görüşmeleri de on yedi Aralık tarihinde gerçekleşmiş olacak. Şimdi bugün itibariyle on bir Aralık, on dört gün devam ettiğinde muhtemelen bu süreç yirmi beş Aralık tarihinde tamamlanmış olacak. Zaten bu alan değişikliği ile ilgili atamalar da yirmi altı Aralık'ta olacaktı. Şimdi dolayısıyla hem bütçe yirmi beş Aralık itibariyle tamamen e, meclis gündeminden çıkmış olacak ve bir kabul edilmiş olacak. İkincisi e, alan değişikliği ile ilgili e, müracaat edenlerin atamaları bu süreç içerisinde netleşmiş olacak. Ve üçüncü olarak da arkadaşlar, tabii normlar İl Milli Eğitim Müdürlüklerinden geliyor. Bu arada bu normlara nereden ulaşabilirim diyen arkadaşlar var. E, Milli Eğitim Müdürlükleri kendi sitelerinde, İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin sitelerinde normlarla ilgili ihtiyaç listeleri ve ihtiyaç fazlaları açıklanıyor. Buradan takip edebilirler sevgili arkadaşlar. Tabii e, bu norm açıklamaları altmış ilden sonra biraz yavaşladı doğrusu. Ama işte yirmi beş Aralık tarihine kadar muhtemelen diğer illerde normla ilgili ihtiyaç listelerini ve norm fazlalarını açıklamış olacaklar. Şimdi Sayın Bakan da bu süreç içerisinde yaptığı yeni açıklamalarda e, bütçenin meclisten geçmesinden sonraki sürece işaret ediyor. E, bütçenin yirmi beş Aralık tarihinde geçtiğini düşünürsek, dolayısıyla hani burada bakanlıklarla, Maliye Bakanlığı ile Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu, yapacağı görüşmeler muhtemelen yeni yıl başını bulacak gibi görünüyor. Geçen gün ben bir paylaşım yapmıştım. Orada muhtemeldir ki kılavuz işte on beş Ocak'tan itibaren yayınlanacaktır demiştim. Nasıl bu şekilde konuşuyorsunuz dedi bazı arkadaşlar.
Şimdi durum belli arkadaşlar. Yani yirmi beş Aralık tarihinde bu süreç netleşirse e, görüşmelerin tamamlanması, bakanlıklar arasındaki diyalogların, görüşmelerin tamamlanması süreci Ocak başını bulacak gibi görünüyor. Dolayısıyla hani Milli Eğitim Bakanlığı'nın bununla ilgili hazırlıklarını yapması vesaire de on beş Ocak'a, Ocak ortalarını bulacak gibi görünüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi süreç iyice uzadı açıkçası. Burada mülakatla ilgili de Sayın Bakan'ın her zaman söylediği bir şey var. O da şu, diyor ki benim e, iki bin on altı yılından itibaren diyor, iki bin on beş yılından itibaren normal mevzuatımda, kanunlarımda e, mülakat konusu var. Normal diyor K P S S puanına göre diyor e, atanacak öğretmenlerin üç katı çağrılıyor ve mülakat sistemi var diyor mevzuatta. Şimdi bu olduğu sürece de ben bunu yaparım. Bunu biz her zaman zaten söylüyoruz. Evet, mevzuatta şu anda bu var ama bunu mevzuattan kaldırmak da çok zor değil. Şimdi torba yasa vardı mecliste görüşülen. Bütçe görüşmeleri dolayısıyla bu torba yasa yirmi beş Aralık sonrasına bırakılmış oldu doğal olarak. Orada da bu emeklileri ilgilendiren, bu çalışan emeklileri ilgilendiren bir konu vardı. beş bin liralık ikramiyenin yatırılması ile ilgili. Tabii bu torba yasanın içerisine yirmi beş Aralık'tan sonraki süreçte hemen bir kanun teklifiyle bu mülakat meselesi de neden sokulmasın veya Sayın Cumhurbaşkanımız bir kararnameyle bu mülakat meselesini neden kaldırmasın? Kaldırmaması için hiçbir sebep yoktur. Çünkü daha öncesinde verilen sözler vardır. Dolayısıyla bütün bunlar için anladığım kadarıyla yirmi beş Aralık sonrasını bekleyeceğiz. Ama bir taraftan da arkadaşlar bu normla ilgili İl Milli Eğitim Müdürlüklerinin açıklamalarını yakından takip edeceğiz. Bakalım bu normlarla ilgili açıklar nerelere kadar çıkacak? En son yetmiş beş binler düzeyindeydi. Norm fazlalarını görevlendirdiğimiz zaman ise bu sayı altmış dört binler civarında oluyor idi. Şimdi dolayısıyla norm ihtiyacı yaklaşık yüz bin üzerine çıkacak gibi görünüyor. Diğer e, açıklanmayan yirmi bir ilin de açıklanmasıyla birlikte yüz bin üzerinde olursa norm fazlalarını dağıttığımız zaman yaklaşık on beş binlik bir dağıtımdır. Bu hemen hemen yetmiş beş binlik, seksen binlik ya da seksen beş binlik bir açığa tekabül edecektir arkadaşlar. E şimdi daha önce bir haber vardı hani atama ile ilgili, atama sayısının az olacağı ile ilgili. E Milli Eğitim Bakanlığı bunu reddediyor zaten. Yani böyle bir atamayı kabul etmemiz mümkün değil. E yetmiş beş binlik bir atama istiyoruz biz. E şimdi zaten de bakanın açıkladığına göre altmış sekiz binlik bir açıktan bahsettiğinde de e, bu kadar açık varken o kadar alım istemesi lazım Maliye Bakanlığı'ndan. Hani biz diyoruz ki bunun tamamı olmasa bile en kötü ihtimalle elli bini olsun, kırk beş bini olsun veya geçen yılki atamadan daha az bir atama yapılmasın. Dediğimiz gibi arkadaşlar bütün bu soruların cevabını ne zaman bulacağız? Anlaşıldığı üzere yirmi beş Aralık'tan sonra bu sorularla ilgili cevaplarımız gelmeye başlayacak gibi görünüyor. Süreci hep birlikte yakından takip ediyoruz sevgili arkadaşlar ve bunlarla ilgili yeni açıklama olduğunda, yeni bir bilgi olduğunda da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere.